Parmaklardan fışkıran su. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselâmı ikindi namazının yaklaştığı bir sırada gördüm. Abdest için su aradılar fakat bulamadılar. Nihayet kendisine içinde bir miktar su olan bir kap getirdiler. Allah'ın Resulü mübarek elini bu kabın içine koydu ve insanlara bu sudan abdest almalarını söyledi. Bu arada Peygamber aleyhisselamın parmakları arasından su fışkırdığını görmüştüm. Orada bulunan kimselerin hepsi, hatta bunlardan sonra bile abdest alanlar oldu. Enes radıyallahu anh bir soru üzerine orada bulunup abdest alanların sayısının 300 civarında olduğunu söylemiştir. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Hudeybiye gününde insanlar susamışlardı. Halbuki Peygamber aleyhisselamın önünde küçük bir su tulumu vardı. Bundan abdest aldı. Bunu gören insanlar su almak için etrafına doluştular. Allah'ın Resulü ne oluyorsunuz diye. Ey Allah'ın Resulü, önünüzdekinden başka içecek ve abdest alacak bir damla suyumuz yok diye cevap verdiler. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam mübarek parmaklarını önündeki su tulumlarının içerisine koydu ve derhal parmakları arasından pınarlarda fışkırdığı gibi su fışkırmaya başladı. Hem içtik hem de abdestimizi aldık. Cabir radıyallahu anh kendisine kaç kişiydiniz diye sorduklarında da 100.000 kişi bile olsaydık o bize su yetecekti. Ancak biz sadece 115 kişiydik cevabını vermiştir.